Oğlum bu udapte diyor. Bu niye olmuyor? Anasını satayım ya. Yine miydi? Oğlum ödedik gayet. Her şeyi de ödedik. Kurban oldum. Bir şey düzgün gitsin ya. Bir şey düzgün gitsin ya. Bana bir şeyler oluyor. Ruhumdaki şey uyanıyor. Rahatsız uyanıyor. Abi Discord niye kapanmış? Burada tek elimle yazıyorum arkadaşlar. Değil. Aa! Lan YouTube'a düşmüş. Discord kapandı diyor. Ya bu her şey kapansın. Bir o kaldı amına koyayım. Bir bizi kapatmadınız kaldı. İyi biz de kapatın. Biz de sikin kurtulun ya. Allah, ağzım gitti ya. Ya amına koyayım ya. Neyse şu arkadaşlara sorarız bakın onlar da kapanmış. Belki de sırf panelci olduğum için bana özel yakalanmıştır belki. Hallederiz ya, hallederiz ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sorun yok, devam ya. Şöyle oturalım. Oğlum bizim yemekhane kadın da güzel şeyler yapmamış da. Oğlum şu Sebil'le de benim eve bir ara alacağım ya vallahi ya. Çok iyi bir şey bir yerde. Çok kolaylık ama cık, neyse. Devam edelim. Bu sınıfta hiç çekilmiyor. Kamera gülümseyemem dedim, yok. Düş Zıplayıp çıkıyorum orada. Ananı avradım ya. Hüseyin abi bu darlık ne? Neyse nasıl çıktığımı sormayın. Bizim böyle ananı avradım. Ben sakatım herhalde. Ya lan ne yapıyorsunuz ya? Oğlum Discord kapanmış lan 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 oğlum Discord lan. Oğlum giremedim lan geçen işle kesat.
O, o, o vallahi kapanmış, ben panelleyecektim. Ne güzel yani bir ya da söylenmeyecek şeyler yapacaktım. Bir baktım kapanmış Discord.
Ettim ben bir şey bir şeyler izleriz diye bir şey yaparız lan. Sen kurulu düzenimizin anasını sikle. Şimdi Skype'a mı geçeceğiz? Neye geçeceğiz? Ben girmem WhatsApp'tan. WhatsApp korkunç oluyor. Neyse panelleyeceğiz bir şekilde. Hani bulurlar oradan şimdi. Discord saçma bu ülke ya. Yaşanmaz burada vallahi.
Discord mu yapacağız abi? Sıfırdan kodlayalım işte. Niye uğraşıyorsun?
Ya sen orada full ayak biteş videoların var ya. Yani sen adamı şey yapacağın adam bulamazsın yani, anlatabiliyor muyum? Konuşturma beni şimdi haydi. Yasak zaten, dinliyorlar bize. Yerde kamera var bak saatte bile. Oh Hüseyin amcanın dişi var. Neyse devam edelim.
Amına koyayım, kafa siktiler iyice.
Ya sizin amına.
Gel gidelim ya. Nasıl kaynatacağız lan?
İyi tamam neyse valla bugün okulun da amına koyayım, Discord'da kapandı. Ya o değil de fa- biz falcı mı olsak ya?
Falcı olmayak da senin en sağdaki arkadaşın az önce üç yüz altmış baykuş kafasını çevirdi. Bence sen arkadaş ortamını iyi seç.
<laughs>
Evet çocuklar, oturabilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz olduğunuz dünya e, büyük patlama ile oluştu.
Hocam oturmayacağız.
Büyük patlama arkadaşlar, e, yani öğrencilerim. Büyük patlama e, evrenin oluşurken atomdan daha küçük. Bunların hepsi yalan arkadaşlar. Allah yarattı her şeyi.
Ha, maymundan duyacağımız en güzel şeyler.
Yani Allah, maymundan da gelmedik biz.
Bak iyi duy buraya Ahmet.
Aa, ondan sonra biz evrim falan hepsi yalan.
Biz felsefe, yani tüm bilimlerin atası felsefe. Yalan ara Yunanlar bir kere Yunan dediğin bir söyle bakayım evladım.
Hocam bir şey sorayım ya.
Hocam kırmızılı arkadaş orospu çocuğuymuş. O aksini söylüyor.
Hey ya onu sevmiyoruz hocam ya. Bir sikik ya. Ne olur ya. Bak vallahi biz Discord bunun yüzünden.
Siz müdürün odasına bir uğrayın bakayım. Siz ne diyorsunuz?
Hocam bir dakika. Hocam bir dakika. Hocam e, şimdi hocam bence siz müdürün odasına uğramalısınız. Siz maymunsunuz, bize bir şey öğretmeye çalışıyorsunuz burada ya.
Bir kere maymunlar bir kere bir dakika.
Irk farkı var ya. Hadi devrim başlat amına koyayım.
Bir kere maymunlar seksen dokuz I Q'ya sahipmiş. Türk halkı da seksen dokuz I Q'ya sahip. Biz gayet eşit şartlarda yani şu an şey yapıyoruz.
Yalnız biz LoL oyuncusuyuz hocam. Biz yüz yirmi I Q'ya sahibiz ona göre.
Irkçılık yapmayın. Arkadaşlar bir susarsanız şurada ders işlemeye çalışıyorum ya.
Tamam bir susalım. Sadece bir susacağız o kadar. Tamam. Tamam bu kadar yeter.
Bir susun, iki susmayın ama bak.
Hocam biz oturamıyoruz. Müdürle görüştük.
Arka o çocuklar oturun.
Bak geçen kısa arkadaşıma uza demişsiniz. O, o da demiş. Hocam uzayabildiğim kadar uzadım.
Tamam.
Tarihe çok hakim.
<laughs>
Ben çok seviyorum.
Bir sıra çıkartamadınız şuradan, o dünyayı götünüze sokalım ya. Of, götümüze giren girdi zaten sizden.
Hocam.
Arkadaşlar ne güzel oturdunuz öyle ya.
Hadi Mert şaka yapsın arkadaşına. İki kalemin bir tanesi bir
Ya ama hocam Mert
Arkadaşlar ne güzel oturdunuz öyle ya.
tanesi yok. Hadi.
Hocam, hocam zil çalıyor hocam. Hocam zil çalıyor.
Hocam zil çalıyor götünde ağzı.
Bir dakika Mert, senin yaşın kaçtı?
Hocam nerede? Nereye kaçtı hocam?
Ya yapma ya. Şu arkadaki kırmızılığın yaşı kaç?
hocam
Kırmızılıya soralım onu da, o konuşamıyor, dilsiz o.
Aa, tam parmağıyla göstersin.
ya Hüseyin abi takma dişini götüne sokayım, ne yapıyorsun ya?
Oo Hüseyin abi.
Oo yakışıklı ya.
Adam, adam Mert öldü amına.
Kırmızılı dilsiz dediniz.
Oğlum burası neresi? Falcı diye geldik. Adam bizi mi yatırıp sikecek ya? Tövbe estağfurullah kardeşim ya. Abi kolay gelsin. Fala baktıracaktım ben.
Demek fala bakacaktın. Ben de seni bekliyordum. Haber vermediğini de biliyorum. Söyle, ne istiyorsun?
Abi nereden biliyorsun şimdi? Ben senin gerçekten bilip bilmediğini teyit etmem için benim T C'mi söyle abi. Yaşadığım yeri söyle, bir de adımı soyadımı söylersen çok iyi olur abi yani.
T C'den daha iyi bir şey söyleyebilirim.
Ne söyleyebilirsin abi?
Ee, on üç yaşında tecavüze uğradığını söyleyebilirim. Götündeki doğum lekesi yüzünden utandığını söyleyebilirim. T C'den bunlar daha iyi bence. Her neyse.
Abi ilk öncelikle ben on üç yaşında tecavüze uğramadım. Tecavüze uğrattım.
Tamam öyle diyorsun öyle olsun evet.
Doğum lekesinden de utanıyorum.
Adam sana soktuysa sen tecavüz etmişim diyorsan iyi. Sen zevk aldıysan o seni kullanmış oluyorsun. Değişik bir şey oluyor. Neyse beni ilgilendirmez. Bağlama büyüsü mü, indirme kaldırma mı, yanlardan ılıştırmalı, üstten soğutmalı. Nasıl bir büyü istiyorsun?
Şimdi abi biz eee, şey istiyoruz. Bizim inşaattaki adamların hepsi Kürt, kıllı insanlar. Ben bunlarla yan yana çalışmak istemiyorum.
Yani demek istediğim bunların hepsini bir köse yapalım. Bunlar erkekliğinden utansın, kudursun. Sen de bunları yat aşağı daldır da aşağı diye sik. Nasıl?
Oo olur olur abi olur olur. Nasıl yapacağız şimdi abi? Ben İksir falan mı içireceğim?
Tabii ki de.
Ben şimdi kökse kökse oğlu büyüsü yapıyorum. Bu büyü çok önemli. Yani biraz pahalı ama yani sonuçta hallediyoruz. Diğer büyülerimiz de aslında çok ucuz değil. Büyü şöyle bir iki yazıyla olacak iş değil. Ben burada cinlerim var. Burada çalışanlarımız var. Şeylerimiz var. Yani uzun sürüyor ama bunu yapabiliriz. Senin için ya sen çok yabancısın aslında ama yabancı değilsin. Ee, bin dolar ama hadi iki bin olsun.
Abi sen bizi mi sikiyorsun ya? Bin dolar ne abi?
Ha, onu da yaparız, onu da yaparız. Hiç dert değil.
Abi yüz dolar.
Ya yüz dolar ama şimdi iki binden yüze inersek yani adımız vurdurduya çıkar. Yani burada cinler yemek bekliyor. Bir, eğer ben buna para vermezsem ondan beni sikecek. Ya böyle olmaz ki ama ya. Gel şunu mis. Şöyle beş yüze anlaşalım böyle.
Tamam abi beş yüz anlaşalım.
Ama beşte anlaş.
Anlaş.
Şimdi ben iki binden döndüm. Tamam bin yapak şunu okey.
Tamam bin olsun abi bin olsun.
Ama
Kafama az önce örs soktum. Yani bunun hastane masrafı bin beş yüz oldu.
Tamam bin beş yüz olsun abi.
Evet işte.
Ama sen çok güzel pazarlık yapıyorsun. Hadi eski fiyata dönelim iki bin.
Tamam hadi anlaştık.
Tamam anlaştık. Nerede sikişiyoruz? Ha şey o başka işte. Ya ben iki işte çalışıyorum da. Bu tutmayıcı oldu. İnanmıyorlar abi büyüye. Neyse. O zaman sana sihirli bir ağda veriyorum. Bunu kim istiyorsan ona yapıştırman yeterli. Acı içine kıvranarak çıkardığında adam tertemiz, en parlak adam olacak. Göreceksin.
Abi ver bakın.
Bu ağda sıvı şu an sarı kola diye içireceksin ya da yapıştırmalı kalmamış.
Abi zaten on, zaten onlar çok seviyor sarı olayı.
içtireceksin.
Ben onlara içittiririm abi.
Ama ama
Çok fazla kaçırmayacağım bak. Bunu fazla şey yaparsan yarın bir gün senin karından bile daha güzel olur. Yani sikin, onun siki yarraktan kurtulmaz. Senin sik götten kurtulmaz. Yani adam gibi kullan, abartmayın lütfen. Bak burada biz iş yapıyoruz. Al şunu. iki bin doları da şey yaparsın sen. Nasıl verirsen ilgilendirmez artık. Kart da olur, nakit de olur. Ama I B A N yoksa.
Tamam abi görüşürüz. Ben bir şunu bir deneyip de geleyim.
yok görüşmeyiz hadi.
Atmam bak paranı.
Hele bir atma da ben ne yapıyorum bak oradaki göt deliğindeki o ben doğum lekesini nasıl her götüne yaymıyorum. Simsiyah zenci nuga niga diye gezersin artık. Twerk atıp durursun arkadaşların seni parmak, parmaklamaktan. Neyse.
Hadi.
Tamam tamam Aa, abi özür dilerim vereceğim. Hatta bir dakika bekle benim kaskımın altında.
Bir dakika.
Abi al benim burada paralarım var.
Abi o da kırıldı.
Tamam. Artık en iyi kadın sen olacaksın. Üzerine döküldü o biraz sanki.
Abi bir tane daha versene abi.
Geç arka odaya, ben seni kurtaracağım.
Al abi bak iki bin dolarım burada yani senin.
Şimdi.
Tamam. Yenisini istiyorsan arka odaya geç, öyle ver. Bak kafana baksana oğlum, kırdım sanıyorsun bir de.
Aa abi buradaymış ya.
Daha önce bulacağını bildiğim
İçine sadece onu su koydum. Da biraz da kazıklayacaktık her neyse. Al.
işe yarıyor bu.
Sağ ol abi vallahi yani.
Bilirsiniz.
Hadi ben gidiyorum abi.
Siktir git. Yine kırdı ya. Ben sana şişe falan vermiyorum.